Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Java'da birlikte kod yazdığımız serinin ikinci bölümündeyiz. Bugün e, ortalama hesaplama kodunu yazacağız. İki şekilde. Birincisi for, ikincisi ise while döngüsünü kullanarak olacaktır. İsterseniz başlayalım. Şimdi class'ımız açılmış durumda şu an. Şurada bir şunu da silelim görünmesin. Şimdi onu da oraya da geleceğim. Şimdi class'ımız burada açılmış. Burada bizim ihtiyacımız olan kodu başlatmak için bir metot. Bu da ana metodumuz olacak. Tek metotla yapacağım. P S V M yazıp tab tuşuna basarsanız sizin için otomatik olarak metodu açacaktır. Daha sonrasında ben ne yapacağım? Ortalama için e, değerlerimi tanımlayacağım. Integer diyelim. Ne diyelim? Integer sayı olsun ve i değerlerini i olsun. Daha sonrasında buraya bir sayaç ekleyelim. Şöyle ortalamayı alacak. Buna da ne diyelim? Eşittir. Şöyle sıfır diyelim. Daha sonrasında da ortalamanın kendisi double bir değer olacak. Double değer içinde double ortalama diyelim. Şöyle değerlerimizi tamamlıyorum. Şimdi bu değerleri nasıl alacağız kullanıcıdan? Ben kullanıcıdan alacağım daha doğrusu. Kullanıcıdan almamız için de bir scanner nesnesi oluşturmanız lazım. Bunun için de scanner yazıp şöyle scanner'ın yanına istediğiniz adı yazabilirsiniz. Ben S C N kullanacağım. Daha sonra eşittir deyip new scanner diyeceğim. Sonrasında parantez açıp içine system in yapacağım. Şu şekilde. System in demek e, sistemin içine girecek. Bakın burada bize bir hata verdi. O da e, scanner nesnesini burada açmamız olma, açmamış olmamız parametresini. Şimdi scanner nesnemizi de açtık. Daha sonrasında buraya ortalamayı hesaplayacak bir for döngüsü ekleyeceğim. Şimdi for yazıp kontrol boşluk tuşuna basarsanız size böyle bir kısa yol olarak e, for'u gönderecektir. Şimdi biz burada J tanımlamış. Biz bunu J olarak istemiyoruz. Bunun yerine i diyoruz. Şimdi burada integer i eşittir sıfır, i küçüktür on demiş. Bu integer'ı silmemiz lazım. Hata verir. Şimdi bu ne demek? Burada kullanıcıdan kaç tane sayı alacağımızı söylüyor bize. Söylüyor demeyeyim de biz öyle yapacağız. Burada ben beş sayı almak istiyorum kullanıcıdan. Şu şekilde for döngüsünü açtık şimdi. beş tane sayının ortalamasını alacağım demek bu. Daha sonrasında ekrana şu an hiçbir şey gelmedi. İlk önce kullanıcıdan veri alacağımız için buraya ne diyelim? Ee, şöyle system out print ln açıp şöyle yapacağız şimdi. Güzel bir şekilde yazmak için mesela birinci sayıyı girin, ikinci sayıyı girin, atıyorum üçüncü sayıyı girin diye bir e, yaz, ekrana yazı atacağız. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Buraya i sayısına sıfır demiştik ya. Sıfırın bir sonrasına diyelim ki sıfır artı bir. Mesela bir artı bir, iki artı bir. Mesela birinci sayıya giriniz, ikinci sayıya giriniz. Bu şekilde döngü olacak ya içinde. Sürekli çünkü i burada artacak. İ artı bir, iki, bir. Mesela iki artı bir, üç, üç artı bir, dört diye gidecek. Bunu i artı bir yapıyorum.
Daha sonrasında parantezi kapattım şu şekilde. Artı diyorum. Yanına da artık kullanıcıya ekrana yazdırmak istiyorsanız mesela şu şekilde nokta koyuyorum. Mesela bir incinin yanındaki nokta sayısı şeyini işaretini koyuyorum. Şöyle arasına boşluk koyuyorum. Hatta şuraya koymayalım. Şu sayıyı mesela giriniz diye. Birinci sayıyı giriniz diye bize ekrana atacaktır. Birinci sayıyı giriniz dedim. Şöyle iki nokta üst üste koydum. Bir tane de boşluk bıraktım. Hatta boşluğa gerek yok. Daha sonrasında kullanıcıya sayı alacağız değil mi? Ekrana yazdık. Kullanıcıdan sayı almamız için biz az önce ne yaptık? Bir tane scanner nesnesi açtık. Şimdi sayı değerini ben scanner nesnesine eşitleyeceğim. Scanner nesnemizin adı neydi? S C N'ydi. S C N nokta next derseniz şu şekilde biz değerimizi ne tanımlamıştık? Integer tanımlamıştık. Bu yüzden integer değer giriyoruz içine. Daha sonrasında bir sonraki satıra geçiyorum. Burada for döngümüzü tamamladık. Şimdi bunun olurları veya olmazlarını programa söyleyeceğiz. Diyelim ki burada eğer diyelim sıfır ile yüz arasında bir sayı girelim. Mesela burada bir karşımıza örnek çıkarsın. Sayı diyelim. Şu şekilde yüzden, yüzden küçükse şöyle ve operatörünü kullanıyorum. Daha sonrasında ve sayı sıfırdan büyükse diyelim. If'in içine şimdi girelim. Ne yapsın bize bu? Hmm, toplamı şöyle sayıyla toplayıp toplama eş sayıyı toplamla eşit toplayıp toplama eşitlesin sayacımıza. Da toplam dememişiz biz burada, sayaç demişim, pardon. Sayaç artı sayı diyelim. Şuraya noktalı virgül koyalım. Hatamızı silsin. Şimdi bir de bunun bir else durumu var. Sayaç dediğim şey aslında toplam, sayıların toplamı, ben toplam da diyebiliriz ama ben buraya sayaç dediğim için şimdi değiştirmeyeceğim. Şimdi bir de bu durumun bir tersi olacak. Bunun için ne yapıyorum? Else kullanıyorum. Şimdi de else'in içine giriyorum. Else'de de ne yapsın bize bu? Mesela sıfır ile yüz arasında bir sayı girecek ya. Farz edelim ki sıfır ile yüz arasında bir sayı girmedi bu kullanıcı. Ekrana desin ki bu System out println diyelim. Mesela i artı birinci sayıyı tekrar gir diyelim bu durumda. Aynı şekilde şunu tekrar ben kopyalayayım şöyle. Çünkü aynısını yazacağım. Hiç tekrar şöyle yapmaya gerek yok. Bu şekilde sayıyı giriniz diye yazsın. Daha sonrasında şöyle sayı diyelim. Aynı şeyleri yazıyorum fakat tekrar yazmakta fayda var. Kontrol boşluk yaptığımda tekrar bana bunu gösterdi. Daha sonrasında aşağı iniyorum. Tekrar sayaç yapıyorum. Artı diyorum, eşittir sayı diyelim. Şu şekilde else durumunu da tamamladık bu döngünün. Daha sonrasında ne kaldı bize? Şöyle bir bakalım, bir hatamız var mı? Şu anlık yok gibi görünüyor. Şimdi en son yapacağı şey ortalamaları hesaplamak olacak. Şimdi buradan çıktık. Bundan da çıkalım for döngüsünün dışına. Daha sonrasında da bize ortalamayı hesaplasın şimdi ve ekrana yazdırsın. Şöyle ne demiştik? Bir ortalama double değeri açmıştık değil mi? Ortalama değerini ben burada çağırıyorum. Diyorum ki şöyle bir parantez açalım.
Double mesela şöyle toplam e, sıfır yanlarına ortalama mesela on iki nokta dört çıkacak ya. Double toplam diyeceğim bunun için. Şöyle bir tane daha parantez açayım. Double'ı kapatalım. Double toplam, bu parantezi de kapattım. Şöyle bölü işareti koyalım. İ diyelim. İ ne peki burada? Bizim döngümüzün içindeki sayılar. Şimdi i'ye bölür, e, ortalamanın i'ye bölür, e, bölersen diyoruz. Daha sonrasında toplam yazıyorum şuraya sürekli ya. Sayaç yazmam gerekiyor. Daha sonrasında i'ye böl diyorum. En sona ne kaldı? Ekrana bu çıktıyı yazdırmak kaldı. Şöyle bir sout yazalım. İki nokta üst üste koyalım veya eşittir koyabilirsiniz. Daha sonrasında şu tırnak işaretinin dışına çıkıp ortalama değerini içine attırıyorum. Şimdi evet, bir hata verdi mi diye bakıyorum. Sıkıntı yok. Şimdi bunu bir run edelim güzel şekilde. Şöyle alta geldi. Evet. Birinci sayıya giriniz. on iki. İkinci sayıya giriniz. Mesela altmış altmış beş. Üçüncü sayıya giriniz. on beş. Şimdi bir de demiştik ki biz burada sıfır ile yüz arasında bir sayı olsun diye. Bakın şurada. Ben bunu istesem de isterseniz de yazmayabilirdiniz. Normal hiçbir şey eklemeden direkt tak tak te, toplasın arttırsın diye de yapabilirdiniz. Şu dördüncü sayıya mesela yüzün üstünde yüz yirmi beş sayısını giriyorum. Bakın şimdi bize ne verdi? Dördüncü sayıyı giriniz. Yani ne oldu burada? Şuradaki else durumundaki e, ifadeyi bize çağırdı. Tekrar bize yüzden küçük bir sayı girmemizi istedi. O yüzden mesela tekrar şimdi şöyle doksan dokuz, doksan sekiz giriyorum. beşinci sayıda yüz elli giremedim. Neyse. Ortalamamızı buldu. Bakın şöyle kırk bir şeklinde. Bu for'la yaptığımız bir döngüydü E, yazılımda. Daha sonrasında while'la yapacağız. Şimdi while döngüsüne geldim. Daha doğrusu hiçbir şeye gelmedik ama geleceğiz. Şimdi ikinci e, yöntemimize geldik. Burada yine bize e, metot açmamış. P S V M yazıp tab tuşuna basıyorum. Metodumu açıyorum. Tekrar deminki gibi, hatta şunları kopyalasak daha da güzel olur gibi görünüyor. Bir daha uğraşmayayım şunlarla. Şu değerleri direkt al, aynısını gireceğim. Sadece while kullanacağım için. While'ı kullanarak e, ikinci bir yöntemle bu soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi for döngüsü demiştik ama ben yanlış söyledim. Orada if else kullanarak diyecektim. Kusura bakmayın tekrardan. While ve if else farkını göstereceğim daha doğrusu. Şimdi aynı şekilde burayla bunları bakın şuraya kadar aynısını yazdım. Biz if else yerine while kullanacağız sadece.
Bu şekilde integer sayı ve i sayaç tekrar ekledim. Ortalamamızı ekledim. Scanner nesnemizi açtım. For'u beşinci sayıya kadar olacağı için o şekilde girdim. Daha sonrasında sayıyı kullanıcıdan aldık ve bundan sonrası while'a bakacaktır. Şimdi for döngüsünün içine girdim. İçinden çıkmıyorum. Buraya bir while ekliyorum. Şimdi bu ne demek? If else yerine kullanacağımız bir şey. Yani bu while demek içine gireceğimiz şartlar olduğu sürece sen bunu yap demektir. Şimdi şöyle bir parantez açalım içine. Ne diyelim? Sayı deminki gibi aynı şekilde yüzden küçük olsun. Sonrasında ne diyelim? Ve operatörünü çağıralım. Sayı şöyle sıfırdan büyük olduğu sürece, yani müddetçe sen bunu çalıştır. Şöyle parantezimi açtım. While'ın içine girdim. Ne diyelim? Burada farklı bir şey yapalım. Şu olmadığı sürece yüzden büyük sayı olduğu zaman bize desin ki program lütfen yüz ile bir arasında bir sayı girin. Böyle bize bir hata şeyi versin. Yüzden büyük bir sayı girerse. Daha sonrasında bir alt satıra geçiyorum. Buraya da olmadığı şeyi olduğu zamana ekleyelim. Şöyle sout yapalım. System out print ln. Yine hatta şunu kopyalayalım. Hiç gerek yok. Aynısını yapacağım. Şöyle Ctrl C Ctrl V yaptım. Bunu da silelim. Aynı yerde görünsün. Daha sonrasında sayı diyelim. Değil, S C N scanner nesne. S C N'yi de koydum. Daha sonrasında ne yapıyorum? While'dan çıkıyorum. While'la yapmak bu kadardı. Yani daha basit geliyor açıkçası while'la yapmak. Daha sonrasında şuraya toplam sayacıma da sayıyla toplayıp toplama bölsün diyorum. Toplama eklesin diyorum. Şöyle sayaç eşittir sayı diyelim. Noktalı virgül koyup geçelim. En sonda da deminki gibi şu ortalamayı hesaplayan kodu getirelim ve ekrana yazdırsın. Bakın. Şöyle bakayım şu parantezlere. Buradan çıktık. Bunun dışında yapacağız. Şimdi Ctrl V dedim. Bu tarafa yapıştırdım aynı şekilde. Şunu bir güzel şöyle bir formatlayalım. Format da nedir? Şöyle düzgün bir şekilde getirir size. Şunu da formatlayalım. Şimdi farklarına bakalım, ne fark var arasında. Bakın bu for if else kullanarak yapılmış bir şey. Bu for while kullanarak. Şimdi burayı inceleyelim bak tekrardan. If else ekliyorsunuz. Burada tek while ile bunu yapabiliyorsunuz. Mümkün olduğunca while kullanabilirsiniz. Daha güzel ikili şeylerde tabi. Daha üçlü şeylerde else if, if else gibi şeyler kullanmak zorundasınız. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım bunu da. Şöyle run file diyelim. Şöyle büyütelim. Birinci sayıyı giriniz dedi. on iki dedim. Yine aynı sayıları girmeye çalışacağım. Bakın bir hata verdi bize burada. Ne dedi? Lütfen sayıyı tekrar aldı.
Evet, şimdi hatayı buldum. Olay ne? Bakın ben burada dedim ki while'a bu olduğu sürece yap dedim. Yani ben buraya olmadığı müddete eklemedim. O yüzden bunun için ne yapacağız? Operatör neydi? Eşit olmama operatörü ünlem. Buraya ünlem ekleyeceğim. Sonrasında bir parantez ekleyeceğim. Daha sonrasında şurayı da kapatacağım. Şunu silip. Şimdi çalışmış olacak. Bakın şimdi bir ünleme bakıyor. Run file diyorum. Tekrar büyütüyorum. Birinci sayıya giriniz. on iki. Bakın ikinci sayıyı attı. Şimdi ne diyelim? yüz yirmi beş diyelim. Lütfen bir ile doksan dokuz arasında bir sayı girin. Tekrar ikinci sayıyı girin diyor bize. Bunu da doksan altı, elli dört, seksen beş mesela altmış dokuz dedim. Girdiğiniz sayıların ortalaması altmış üç nokta iki. Böyle double değer göstermesi için yapmıştık. Daha güzel oluyor. Yapacağımız başka bir şey kalmış gibi görünmüyor. Şöyle bakın, ünlemi kaldırırsanız tekrar ne olur göstereyim. Eşit olmadığı sürece demek. Şimdi bunu kaldırayım. Bakın bir daha çalıştırayım. Şöyle. Birinci sayı giriniz on iki, on iki, on iki. Şöyle seksen beş veya yüz elli dört. Sadece bize yüz elli, yüz ve üzeri sayılarda çalıştırmasını söylüyor while burada. Yani ünlem koymazsanız sadece yüz ve üstü sayıları girmenizi söyleyecektir. Şöyle. Bakın bize yüz ve üstü sayıları söyledi. Yani biz buraya bunu boşuna eklemiş olduk. Çalışmazdı. Yani yanlış çalışırdı. Yapacağımız başka bir şey herhalde kalmamış gibi görünüyor. Aşağıda ben açıklamada kodları paylaşmış olurum veya bir dosyaya indirme bağlantısı atarım. Siz de üstünde çalışıp farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.